Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Master oynayacağız. Mastercraft kısacası Master Tır. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Allah bismillah.
Yine reklam çıktı arkadaşlar.
Sakın girme. Sakın girme. Evimizin yanında creeper var.
Arkadaşlar durdurdum çünkü reklam çıkmıştı. Reklamı size göstermek istemiyorum çünkü hem benim hem sizin canınız sıkılıyor. Yani zaten ben de yaptığım videoları izliyorum. Nasıl olmuş, güzel mi olmuş? Zaten başlığı atıyorum arkadaşlar. Bu arada abone olduktan sonra yandaki çıkan çan işaretinden bildirim almayı unutmayın.
Şimdi evin başına gelsene.
Abi oyun bende takıldı.
Nasıl takıldı?
Bir bak.
<laughs> Dur bekle, biz bunu düzeltelim bir ya. Biz bunu düzeltelim.
Evet.
Hemen videoyu başlatacağız.
Arkadaşlar o zaman video donmuştur. Size oyundaki options. Arkadaşlar çok karakterimi düzgün yapacağım. Arkadaşlar. Ha oldu oldu abi. Neden? Arkadaşlar o zaman bir sıkıntı olmuştu. Şu an olabilir, yapabiliriz. İskelet.
Şimdi evimizi göstereceğiz. Gel. En başa gidelim.
Arkadaşlar şu an evimizi görüyorsunuz. Ama şu an daha biz evet abim yaptı.
Çok uğraştım bu ev için. Böyle bir baksana. Böyle bir şey.
Game Mode Creative yaptı.
Şimdi bu en alt kat şurası. Koyun bir çık lan. En alt kat sığınak depo bölümü. İçeriye girin. Bakın.
Arkadaşlar reklam çıktı.
Kılıç, yiyecek.
Abi arkadaşlar hop ilk sığınak.
Gel. Burası işte kiler bölümü. Burada sığınak eşyalarımız var.
Evet.
Depo bölümü.
Depo bölümü burada.
Bütün eşyalarımız burada. Ya hepsi değil de birazı burada. Gel şimdi.
Evet yani odun da var içinde.
Kapıyı da kapat.
Odun çok önemli.
Burada tehlikeli uzak dur falan yazıyor. Bu neden yazıyor? Çünkü içeride gizli bir yer var. 5 beğeni gelirse orayı göstereceğim.
Evet.
5 like.
Şimdi burası bizim böyle giriş katımız. Yani giriş derken balkonumuz. Balkonda crafting burada. Bir de burada bizim havuzumuz var. Su kaydırağı var.
Bak arkadaş.
Buradan böyle Böyle diye kayıyorsunuz. Çok eğlenceli.
İskelet var ama.
Uf, nereden vurdu o bana?
Arkadaşlar dur.
İskelet nerede? Ha, gördüm. Ben onu oklayayım mı? Ben de ok var. Bana neden vurdun? Bana neden vurdun? Bana neden vurdun ben iskelet?
Hop arkadaşlar geldim.
Öldürdüm iskeleti.
Arkadaşlar bu arada size hop şurada bir 3 dakika
Heh, şimdi devam ediyoruz değil mi?
geçmiş. Evet videomuza devam ediyoruz.
Evin bu kısmını gördünüz. Böyle. Buraya boş eşyalarımızı bırakıyoruz. Aslında işimize yarıyor buradaki eşyalarla.
Arkadaşlar burada yine yazılar var. Bak arkadaşlar yukarı bakın, burada lambalarımız var.
Bu benim çöl yılanı tekniğim. Ben buna çöl yılanı diyorum.
Neye? Lambalar.
Şu lamba tekniğine çöl yılanına benziyor. Yılana benziyor.
Evet.
Burada biz uyuyoruz. Burası benim yatağım. Buraya gelmem. Bir de hep uzak dur falan yazıyor ya.
Burası benim.
İşte onun ne anlama geldiğini öğrenmek istiyorsanız 5 like gelmesi gerekiyor. 5 like gelirse göstereceğiz. Böyle minik bir oturma yeri yaptık. Böyle oturuyoruz. Bana bak, bana bak, bana bak.
Evet.
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Bu bölümde bir böyle yapacaktık. Bir de serinin adı ne olsun? Şimdi serinin adı ne olsun?
Arkadaşlar.
Ya bir Luxcraft, iki gerçek hayat. İkisinden biri olacak. Bu arada benim karakterim çok güzel. Süleyman da bir tane karakter yapacağız. Kardeşime.
Evet.
Onu da yeni karakter olarak bir video atarız. Her gün 3 video geliyordu ama bu aralar bir 5 video falan atacağız. Hatta bu videodan sonra bir tane daha atacağız.
Evet. Çünkü 4 videoydu. Bir tane daha atacağız video. Onu atınca Evet ya, çünkü zaten her gün bir 5 video atan YouTuber'lar da var.
Güzel oluyor böyle video atmak. Eğlenceli. Neyse bugünlük bu kadar yeter.
Bir
Bu videoyu burada bitiriyoruz.
Evet, kısa oldu video.
Süleyman yanıma.
5 dakikalık oldu. Burada bitiriyoruz abimle birlikte.
Görüşürüz.
Bay bay.